Bak kardeşim. Saat kırıldı diye zaman durmaz. Hayır, anlatamıyorum hala. Ben dünüme asla dönmem. Yarınımın umuduyla yaşayan bir gencim. Dün birinin ayağına bastıysak bugün kaşınırsa bir daha ayağına basarım. Dönüp bu ayağa bir daha basmamazlık yapmam. Bir kusurumuz olur affola. Özür dilemesini biliriz. Gencecik adamlarız. Anamız babamız için yaşayan adamlarız. Ama sen güle arkadaş dersen o gül bir daha kokmaz aslanım. O gül bir daha kokmaz. Eyvallah. Yeter, benim raconum sosyal medya <laughs> raconum bu kadar. Bu kadar yeter. Tamam. <laughs> Ahmet şunları da yapmasan adamın dibisin ama kardeşim gerek yok ha. Kamera arkasında böyle yayılık ha biz <laughs>
Uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ekranlara tıklayalım abi, sıralama on üçteyim. üçe oturayım, üçe oturayım. üçe oturayım. Az önceki kız nerede? Onu alacaktık. Ayıp oldu ya.
Yer ben tekinsiz daha. Uyarır aklım hep tehlike sanar. Düşündüm her an.
Nerede o kız ya? Ne yaptım ben? Abi oturayım, ne yapayım ya?
Karanlık sana.
Oturayım, keyfimdeyim.
Kalbimde kramp var, sopamda kramp. Yakılmış yıkılmış bir an. Yakınmış uzakmış ne fayda var. Böyle bir son istemem demiştim. Hatırla şarkıyı bilirsin şimdi yine de yine de.
Az önceki kız nerede?
Karanlık oynamda uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasam, beni bir arasam. Her yanım yarasa, her yanım yarasa.
Bulamadım.
Tahmini.
Oo, dondurma, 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 dondurma.
Sen nasıl bir şeysin ya? Sen bana niye dondurma atıyorsun Cimri?
<laughs> Selamlar Sevinç Hanım.
Aleykümselam.
Ne haber? Bir şey diyeceğim.
İyiyim.
Geçen yine kim evleniyordu? Ne o? Şık mık olmuştunuz hepiniz Furkan hariç.
Ne zaman? <laughs> Furkan'a. Mənim qardaşımla işin olmasın hə, Mev.
Senin kardeşin de bizim ayağımızın kiri mi? Hayırdır?
Hayırdır o zaman niye laka yapıyor?
Ha? Laka luka burada mı olur? Seninle ilgili birkaç haberler aldım.
Ne zaman?
Doğru mu? Senin nişanlı mısın sen artık? Nişanlandın mı?
Ben özel konulara girmiyorum Mev.
Geçen senin nişanın değil miydi o videoda?
Özel konulara girmeyelim lütfen.
Lan oğlum yayın açmışsınız. Ne özel konusu?
Ben yayın falan açmadım ya, ne diyorsun sen?
Furkan'ın yayınında sen gösterdilerinde çiçek mi çiçek?
Ya yok yok. Öyle şahsi konulara girmiyorum ben. Sus!
Şahsi konulara girmiyorsanız kardeşim bak bu kapatma tuşu. Bunu kapatıyorsunuz, girmiyorsunuz.
Ben girmiyorum ki ben. Do benim doğum günümdü, doğum günüm Allah'ım ya Rabbim.
Aa.
Her şeyde tersem ay Allah başa düşür bu.
Kaça girdin? Kaça girdin?
yirmi yedi.
Yürü lan. İyice yaşlandın lan sen de. yirmi iki gül abi.
Neyse yaşlanmış yahu?
yirmi iki gül, yirmi iki gül. yirmi iki gül abi.
yirmi iki dənə gül. Mefsane neçə yaşın var?
Ne?
Sənin kaç yaşın var?
Benim kaç yaşım var? Oo, benim bir sürü <laughs> yaşım var. Ah, ayrılmam.
Kaç yaşındasın?
Efe'cim teşekkür ederim. Ben yirmi beşe gireceğim Allah izin verirse bu sene.
Aramızda iki yaş fark var ya. Öyle de diyor ki yirmi yedi ne?
Baksana sen benden daha yaşlı duruyorsun ama. Sen yaşlanmışsın.
Ama ben gerçek hayatta öyle değilim ki.
Nasılsın? İyi misin?
Daha küçüğüm ben. E, estetik
Hayır, ben onu sormadım. Nasılsın, iyi misin dedim.
Mefo dondurmaları bir gün sana iade edeceğim. <laughs>
Terbiyesizlik yapma Sevinç Hanım. Lütfen.
Estağfurullah.
Lütfen. Lütfen. Evet, gününüz nasıl geçti?
Sus.
Anlatır mısınız Sevinç Hanım? Çok önemli de bizim için.
Hiç Niye ile beraberdim. Furkan dişinden ameliyat olmuştu da.
Furkan.
Evet.
Azerbaycan'da.
Evet. Dişinden ameliyat oldu. Onun yanındaydım.
Bu hayatta en nefret ettiğim şeylerden biri biliyor musun?
Onların. Diş mi?
Başına, dişine sahip çıkacaksın.
Evet kardeşim, evet.
Vallahi billahi.
Evet.
En nefret ettiğim şeylerden biri, en korktuğum şeylerden biri.
Hiç diş doktoruna gittin mi?
Oo bak ben ben ben, ben dört tane şey yaptım. Ben buradaki dişim düştü. Fındık yerken düştü. Bir gün Sevinç, bir gün e, lise zamanlarım.
Vallahi.
Bak mevzuyu dinle. Şey oldu.
Biliyorum.
Takılıyoruz. Parti, okul partisi lisede. Ya ben çok kaçırmışım. Fındığı da yiyince buram buramda kaldı. Kırt. Bura düş. Sen yarısı düş. Koltukların altında arıyorum ha. Yemin ederim bak. Koltukların altında dişimi arıyorum. Dişimi böyle bir yapıştırayım. O anki kafa.
Oo.
O anki kafa.
Nasıl yapıştırayım? Dişin silikon mu?
O anki kafa.
İmplant?
Çok kaçırmışız işte, anladın? Okul bitmiş falan filan. Hani keyifteyiz.
Tamam.
Ee, ha buraya gidiyor. Ha, ha görüyorsun ha. Ha, ha, ha. Görüyorsun.
Görmez olaydım, evet.
Sonra bura, sonra bura beni bayılttılar, ettiler, öyle çektiler. Ben hiç gelemem. İğneymiş, oymuş, buymuş. Çok şey, iğne gördüm mü bayılırım.
Şimdi seni bayıltıp mı dişini çektiler?
Evet.
Nasıl bayılttılar? Narkoz mu?
Narkoz verdiler.
Anestezi kaç kaç kez e, bu yaşına kadar narkoz aldın?
Üç.
Nerede?
Ameliyat di- diğerleri, onları söyleyemem. Özel.
Tamam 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 söyleme tamam.
Özele girmeyelim.
Peki narkozdan uyanınca ne tepki verdin?
Ana bacı sövdüm etrafa.
Valla
Vallahi ben öyle. Ya Demirspor'un tribün marşını söyledim birinde. Birinde bir tane sevdiğim kız vardı, onun ismini sayıklamışım. Birinde de hatırlamıyorum.
rüya falan gördün mü hiç aklında değil mi?
Ya ben yok yani öyle bir şey yok. Ben gerçek hayatta bile rüya çok zor görüyorum. Simsiyah uyuyorum, simsiyah kalkıyorum.
Valla. Valla hiç rüya görmüyor musun?
Yok, bende rüya yok. Çünkü gerçeğini hep yaşıyoruz.
Evet. Ama rüyasız insan mı olur ay Mev?
Vallahi görmüyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Sen o zaman iyi insansın.
Neden?
E diyorlar ki yani rüya görmeyen insanlar biraz rahat yaşayan insanlardır diyorlar. Çünkü bazı insanlar var ya rüyalarında köpek görüyorlar, işkence falan görüyorlar. İnsan ter içinde kalkıyor rüyasından. Sen hiçbir şey görmüyorsun.
Yok, bende hiç öyle olmadı. Ben de rüya, hmm, ben de rüya müya yok.
Hmm.
Ben de her şey gerçek.
Ha vallahi London. Ha.
London.
Burada deyirlər ki düz deyil, doğru deyirsən deyirlər. <laughs>
Ha. Ee,
Mev çabuk beni tebrik et doğum günüm için.
e, doğum günü için tebrik ediyorum. İyi ki tebrikler. E, iyi ki tebrik.